En çok gelen sorulardan bir tanesini bu videoda hızlıca yanıtlamaya çalışacağım. dokuz Şubat iki bin yirmi bir. Bugün halen daha Public Charge kuralı geçerli. Ayrıntılı bilgi için videoyu izlemeye devam ediniz lütfen. Merhaba, ben göçmenlik avukatı Yasin Akalan. İyi seyirler dilerim. Biden hükümeti göreve geldiğinden beri en çok gelen sorulardan bir tanesi ki göçmenlik avukatları olarak en heyecanla takip ettiğimiz haberlerden bir tanesi Public Charge kuralı. Yani bu I dokuz yüz kırk dört formu ve bununla ilgili destekleyici belgelerin ne zaman kaldırılacak, kaldırılacak mı oldu? Şimdi Public Charge kuralının Biden hükümetiyle beraber kaldırılmasını veya hafifletilmesini bekliyoruz. Bu bildiğiniz üzere yeşil kart başvurularını en çok zorlayan işlemlerden bir tanesi ve çok fazla teferruat ve çok fazla iş yükledi yeşil kart başvurularına. Dolayısıyla Public Charge kuralını Trump hükümeti gittiğinden beri Biden hükümeti başladıktan sonra gider diye, kaldırılır diye bekliyorduk. Ancak bu konuyla ilgili resmi bir açıklamayla I dokuz yüz kırk dört formunu artık göndermeyin ve benzeri bir şey olmadı. Ancak geçen hafta iki Şubat'ta olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Birçok yeni Executive Order, eskiden bunu kararname diye çeviriyordum. Öyle çevirmeye devam edeyim. Executive Order kararname ile Public Charge kuralı da dahil olmak üzere Trump hükümetinden kalma birçok uygulamanın incelenmesi ve gerekli transition yani geçiş döneminin yapılması ve bunların büyük ihtimalle yavaş yavaş kaldırılması için bir kararname çıkartıldı. Ancak henüz bir kaldırma söz konusu değil. Dolayısıyla bugün halen daha bir yeşil kart başvurusu yapıyorsanız, mesela evlilik üzerinden Amerikan vatandaşısınız, yabancı eşinize, Türk eşinize başvuru yapıyorsunuz. Evet, halen daha I dokuz yüz kırk dört formu, denklik, işte bu bank statement'lar ve benzeri hala bu tarz belgeleri göndermeniz gerekiyor. Haberiniz olsun. Ayrıntılı bilgi için web sitemden randevu alabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayınız lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.